Tom yaşıyor mu? Furkan ne yapıyorsun bu aralar?
Valla for fun takılıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum son 2-3 aydır.
V Rising, Dark and Darker,
Aynen zevkli oyunlar. Dopamin farming.
Dopamine Farming.
<laughs> LoL'e bayağıdır ara vermiştik de.
<laughs>
Ama bu oyuna ara verilmeden de olmuyor ya.
Biraz zor bir oyun.
Ya en son Arap Ligi'nden sonra böyle yayın falan denesem olmazdı mesela bence. Ara verilmesi gerekiyordu.
<laughs> O da yordu değil mi?
Yaşlandık abi.
Üzerine flash atacağım. Go.
Gerisi sende. Helal Closer, gel pushlayalım beraber.
Ayıp ediyorsun.
Kanka. Yok.
Yes.
Şu adam gelirken yolda bir daha kesilmedim de sonra boktan küçük bir nar olduğum aklıma geldi.
Yok kanka.
Yapalım mı? Bence olur. Ama ben tek yerim.
Tamam yapalım.
Ben ölürüm ama adam ölürse word. Ölür mü? Bence ölmez kanka.
Tamam. Öldürürüz öldürürüz.
<laughs> Bence boktan bir shot call geldi. Fena boktan tam Kanka ben bunu bilemedim.
Go go. Fena disgusting.
Bok kokuyor mu?
Yok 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 yok.
Vur vur.
Güzel güzel.
Ya Closer.
Ne closer kanka, bu call neydi ya?
Lan oğlum diyorum bok gibi kol.
Kaybettik oyunu, kaybettik.
Bok gibi kol diyorum, gelmesene.
Fena kaybettik.
Aa, Blue'su duruyor. Top side'da adam. Bottan başlamış. Ya ben yine bir şeyler deniyorum kankalar ama. Aa, W'm nerede lan benim? Lan W'm nerede kanka? W'm.
Atladı. Öldük mü? Ben harikayım. Suck my cock man! Suck my cock! Let's go! God! Oğlum çok iyiyiz lan.
Bir de ölmem. Ne diyorsun anını öldüm ya. Neyse bayağı iyi değil miydi ya? Mükemmeldi.
Kişi. Attığım kişi. Ne?
Sana ne oldu lan?
Nasıl ya?
Oyna oyna. Adam sana bir koydu kanka. Öyle diyeyim yani. Başka bir şey demeyeyim.
Tamam da oğlum E ile tek attı adam. Taşak mı geçiyor?
İyi bari geometri biliyorsunuz. Mal gibi dizilmiş bekliyoruz orada akşam bizi kessin diye.
Kartuş ulti, kartuş ult.
I got nothing to help you guys with. No, I didn't ulti that. I didn't ulti that. Bap! <laughs> Come on! Come on!
Bunu bir iş olarak da yapınca ekstra ciddiye alıyorsun. İş olarak yapmasan bile ciddiye alıyorsun canım. Birçoğunuz şimdi solo queue'da sinirlenmiyor mu kardeşlerim? Bakacak olursan.
Ben sinirlenmiyordum son oynadığım zamanlar ya.
Bir daha almak istiyorum. Yok artık. Bu işte. Olmaz öyle dedim sana.
Ne oluyor?
Tuttum seti. Ignite attım sete. Tek yedim.
Ben de 3200.
Ona dair patlar mı?
Puşla puşla.
Kanka bu bana çökecek.
Evet.
Çökemez çökemez. Lan yapma yapma.
Kapıyı.
<laughs> Çökemez.
Lan wave'ler gelmiyor böyle de.
Tamam kapat. Tankla go. Ya kanka.
Manam yokmuş.
Ya nasıl duruyorsun?
Manam yok. <laughs> Manam yok. Manam yok İrfan.
Kikor. İzliyor musunuz yayın? Yeter artık bu renk videosu.
Manam yok bro.
Şunun hareketlere bak. Monkey brain. Wave.
Bu arada abi sesin sincapa benzemiş ya.
O bilgisayarda bir sıkıntı var arkadaşlar, çözemedim bak. O deminki
Ananı s**eyim ya. Abi ben ölmeyi hak ediyorum ya. Gerçek anlamda ama.
Ben kestim sandım.
Orospu çocuğu. Ananı s**eyim, tutamadım kendimi.
Dunk! Ah! Öldü. <laughs> Jinx roketine dikkat etsenize. Adama da pingleyeyim.
Flash var bende.
Wow. Korean tepkisi verdim. Bir an öyle oldu değil mi? Şey yapayım. <laughs> Wow yapınca böyle. Wow. Kamsahamnida tarzı.
Bir tane Frank'e bakacak şimdi oyun ya. Şuraya bir TP düşünüyorum.
Ha 10 canım var ha.
Devam ama.
Naz bu oyun losable sanki.
Ben TP yok yok bak izle. Oyunu kazandığım yer. İzle. Gel. Gel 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 bitiyor oyun.
Tamam bitsin. Kog'Maw'a bak fena vuruyor İrfan. Oy.
Kog'Maw bayağı vuruyor kanka.
Oy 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 oy.
Evet.
O.
Meley.
Bence Holyphoenix değil Halı Phoenix.
Ölmeyelim ya.
<laughs> Onu kim demişti?
Ben de bir espri yapayım mı?
Onu kim demişti ya? Davut mu demişti?
Warrior değil, savaş değil.
2 4 mid 4 mid. Aa hayır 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 hayır. Yanlışlıkla tıkladım ya. Fuck miss click.
Bu çocuk Türk mü?
Buraya başlayıp fight yapalım bence. Silahlarım çok uygun. Hatta vurayım belki baitlenir adamlar içeride wardları yoksa ama ping atıyorlar. Oğlum Baron'u öldürdüm bak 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 ne oldu Baron'a? Baron'u öldürdüm kanka. Siz ne diyorsunuz? Tek başıma öldürdüm. Baron'a buff lazım gibi gözüküyor arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi. Taptaki adamımız niye öldü acaba?
Sağ bu arada şaka yaptım. Prime dönemi ise sağ, şu an sol ama. Ya da bilmiyorum.
Orta.
Orta mı? Orta diyenler sizi yerim ha.
Ortada.
Bak.
Kamerayı büyüt.
Beyler neyi eksiğimiz var Allah aşkına? Baksanıza.
Kamerayı büyüt ya.
Neyi büyüteyim oğlum? Ne eksiğimiz var? Ve ortadakini seçin lan bir kere de.
Abi sen nasıl?
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.